Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benden soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim. Bugün de havamız <clears throat> puslu, yağmur yağmış gece galiba. Bereket yağdı çok şükür ya, sularımız bayağı bir azalmış. Denizimiz de şöyle bakın beyaz. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Evet arkadaşlar. Kuşlar da rızıklarını toplamaya çalışıyorlar. Bugünlük de videomu buradan açayım istedim arkadaşlar. Böyle bakalım gün bize ne gösterecek. İnşallah görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. İyisinizdir inşallah. Biz kahvaltı falan yaptık. Bulaşıklarım var, şimdi mutfağa geldim. Yatak odasını falan düzelttim. Eşim geçen gün bakın hale getirmiş mutfağı. İşte biz böyle, o değiştiriyor farklı, ben değiştiriyorum farklı. Şimdi bu e, mobilyaları eski yaptığım gibi yapacağım. Halıları yıkamaya vermiştim. Şimdi süpüreceğim, paspas sileceğim ve halısını da sereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, tezgahında felaket. Bu tabaklarım, bak onları da makineye atacağım. Bakalım arkadaşlar, bugün galiba mutfaktan çıkamam. Hadi hep beraber başlayalım. Şimdi mutfağı değiştirdim, yine eski haline <laughs> getirdim arkadaşlar. İşte benim işim de çok meraklı, böyle elle her yeri değiştirecek. Yapacak bir şey yok. Ben de aynı eskisi gibi yapmaya yaptım <laughs> onu. Şimdi halım da yıkanmış geldi. Sildim süpürdüm alt şeyle şu yerleri. Kurudu. Şimdi halımı bir güzel sereyim. Evet, halımı da serdim. Şimdi diyeceksiniz ki halın bu mobilyaya uyuyor mu? Tabii ki de uymuyor ama ben kiracıyım. Her gittiğim yere mutlaka bir şey alıyorum. O yüzden halımı değiştirmedim arkadaşlar. Mobilyalarıma uyduğu için bunu kullanıyorum. İlk evlendiğimden beri hiçbir şey de olmadı. Çok memnunum bu halıdan. Bulabilsem bir tane daha alacağım hole. Ama bulamıyorum. Evet, burayı da böyle yaptım. Bu şekilde. Şimdi bulaşıklarıma döneyim. Şimdi ocağı sileceğim arkadaşlar. Ee, bu sefer farklı bir e, Ürünle ocağımı sileceğim. Bakın merak ettim nasıl e, yapacak diye. Şuraya bakın. <laughs> Dün silmedim mahsus. Bakayım nasıl diye. Asper, asperox diye mi okuyamadım da, asperox diye bir sarı güç e, ultra işte bu varmış böyle. Bir arkadaşın tavsiyesi, bir arkadaş kullanmış, çok memnunmuş. Ben de ondan gördüm. Bir bakayım dedim. Böyle farklı şeyleri denemeyi ben çok severim. Merak ettim. Bir bakayım dedim nasıl olacak diye. Şöyle bir ocağımı sıkayım. Şimdi şöyle biraz beklettim. Şöyle bir sileyim. Bakayım gerçekten güzel miymiş? Şöyle bir silelim bakalım şurada. Böyle güzel parlattı gibi ama e, tabii duruladıktan sonra da daha çok belli olur. Ben bunu bir durulayım geleyim. Evet arkadaşlar, e, ben ocağımı sildim, duruladım. Şöyle bakın, tertemiz, gerçekten tertemiz yapmış. Teşekkürler asperox. Evet, şu kısma bakmayın, bu kısma eşim porçöz döktüğü için o yani bayağı bir sene oluyor. Bir iki, ikinci seneye girdi galiba. Ee, bunun rengini bir türlü tutturamadı. Gitti herhalde, tenekesi mi artık şey oldu bilemedim. Böyle arkadaşlar, memnun kaldım. Eğer e, siz de düşünürseniz tavsiye ederim tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi kaşıklarımı parlatacağım. Zamanı geldi çünkü on beş günde bir, yirmi günde bir ben mutlaka parlatıyorum. Yani e, yıkıyorum kaşıklarımı arkadaşlar, parlatıyorum. Onları ne katıyorum? Ee, şöyle bir e, bulaşık parlatıcım var. Şöyle karbonatım var. E, karbonat pardon. Şöyle bir sirke katıyorum ama sirkem olmadığı için ben kendi evimde yaptığım sirkeden biraz katacağım. Şöyle bir tablet deterjanım var arkadaşlar. Bir de sıcak kaynamış suyum olacak. Şimdi bunların hepsini hep beraber yapmaya başlayalım arkadaşlar. İlk etapta şöyle tek elle de biraz zor oluyor ama tabletimizi atalım içine. Sonra şöyle karbonatımızı, kar, hep karbonat alıştık ya, aslında karbonatmış ama karbonat diyorum. Şöyle bir dökelim arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Şöyle bir de parlatıcıdan da az dökelim. Pardon. Şöyle. Yeter. Biraz da şöyle sirkeyi dökelim. Bu kadar yeter. Şimdi coslanacak. Sıcak suyumuzu da getirelim. Şöyle uzaktan tutayım, kamerama bir şey olmasın. Telefonum çünkü elim ayağım şöyle. Tabletin içine de şey yapalım. Böyle sıcak suyu üzerleri geçene kadar böyle bir, bir saat kadar bekletiyorum arkadaşlar kaşıklarımı. Ondan sonra duruluyorum. Çok güzel parlıyor. Üzerleri geçene kadar suyumu doldurdum arkadaşlar. Sıcak su olacak. Şimdi bu bir saat kadar böyle şurada beklesin. Sonra duruladıktan sonra da yine gösteririm inşallah. Anca mutfağı biraz toparladım arkadaşlar. Şöyle ocağımı falan temizledim. Böyle arkadaşlar. Tam işim bitmedi ama burada da bekliyor kaşıklarım. Biraz daha beklesinler. Bunu da böyle yaptım. Baharatlarımı üzerine koydum. Şurada limon kabım. Bu da ekmekliyim arkadaşlar. Yağdanlığım da burada. Altındaki şeyi, e, plastiği değiştireceğim. Merkeze indiğimde ona göre bir tane alacağım cam olarak. Çünkü çok kötü oluyor diğerleri. Evet arkadaşlar, şimdi bu bu kadar bekledi yeter. Hatta bir saat değil, iki, iki buçuk, üç saate yakın beklettim. Diğer işlerimi falan halledeyim dedim. Ondan sonra bunlar, bunlar bir şey yaparım. Şimdi bunları durulayalım. Sonucunu bakalım. Bakın hepsini duruladım arkadaşlar. Şöyle. Hepsi parladı. Yani böyle ayda bir, on beş günde bir falan ben bunları böyle yapıyorum. Yani bunlar o kadar çok kaliteli bir çatalım, çatal değil yani. Ama e, bu şekilde yaptığımda daha da daha da güzel parlıyorlar. Şöyle bakın. Burada da lahanam var. Arkadaşım getirmişti dün. Bunları da seçtim, suya koydum. Yarın sarma yapacağım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lahanalarımı da böyle haşladım. Şimdi tam sarmalık olarak. Şimdi bunlar burada süzdürdüm. Burada dursun, biraz soğusun. Sonradan diğer işlerimi halledeyim. İnşallah sarmaya başlayacağım. Şimdi holümü de sildim, süpürdüm arkadaşlar. Halısını da serdim çok şükür. Şöyle. Eşeğim de orada. Silme kabım. Evet böyle arkadaşlar. Mutfağımda böyle, bilgisayarım da onun üstünde. Orada da çöpüm var. Çöpü dışarı çıkacağım. Annemlere gideceğim. İnşallah onları da atacağım. Evet. Böyle arkadaşlar. Çok şükür arkadaşlar, bu odamı da bitirdim. Süpürdüm, sildim. Tozlarını falan aldım. Burada da televizyonu açtım. Bunu ben genelde izliyorum. Siz de izliyor musunuz bilmiyorum ama Türkan Hanım'ın Konağı diye bir dizi her gün sabah oynuyor. Orada güzel bilgiler veriyorlar. Onları izlemeye çalışıyorum daha doğrusu. Masamın da falan tozunu aldım. Gümüşlüğümün de böyle. Evet arkadaşlar, şimdi diğer taraflara geçelim. Bu odamı da süpürdüm. Temizledim arkadaşlar. Camı falan da açtım biraz havalansın diye. Çiçeğim de bakın. Bambum. Maşallah bayağı bir büyüyor. Ama ablalale bu da çok büyüyor. Bakın bu da bayağı maşallah büyümeye başladı. Böyle. Şimdi sıra bu odamda. Bakın berjeller ne tarafta? Şeyler güne e, storlarını açmadım. Şimdi storlarını açacağım. E, havalandıracağım burayı. Süpüreceğim, sileceğim arkadaşlar. Şöyle çiçeklerimi de size göstereyim. Bakın. Çiçeklerim de böyle. Burada da çiçeklerim var, dikilecek. Beni bekliyorlar vallahi kaç gündür. Şeyim, e, saksım yok. Dışarı çıkacağım. Kaç gündür hiç dışarı çıkmadım. Saksı alacağım inşallah. Evet arkadaşlar, böyle çiçeklerim. Şimdi başlayalım. Temizleyelim. Burayı da bitirelim. E, burayı da bitirdim çok şükür. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Saat on bire geliyor.
Böyle sildim, süpürdüm, temizledim. Burası da böyle bitti arkadaşlar. Yeniden ben geldim arkadaşlar. Merhabalar yeniden, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Videomu editliyordum. Bir de baktım kapanışını falan yapmamışım. Ee, buradan da dedim kapanışını yapayım. İnşallah yine beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.